Herkese yepyeni bir seriden merhabalar. Bugün sizlerle beraber Neverending Nightmares oynamaya başlayacağız. Oyun Türkçeymiş yahu. Türkçe olduğunu daha bilmiyordum. Çok heyecanlıyım. Kısa bir oyun olduğu söyleniyor. Bilmem yani korkacak mıyız, edecek miyiz? Sizin için özellikle iki kulaklıkla oynuyorum. Kulaklık dediğim de şey. Ben genelde çünkü bunu takmayı pek sevmiyorum. Kendimi duyamadığım için ama artık bağırırsam edersem sebebi budur yani. Şimdi bakalım. Oyunu kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederiz. Zaten ön demişler falan öyle. Neyi? Bir ses işleme modu geliştirdik. Hoparlör kullanırsanız etkinleştirmek ister misiniz? Evet. Tamam. Allah be. <laughs> Bismillah, daha şimdiden korktum. Ne olur. Ne oldu ya? Dokunabiliyor muyum? Dokunamıyorum. Kabus gördüm diye düşünüyorum. Gereksiz bir şekilde korkuyorum. Yani aslında çizimler falan böyle çok hani müthiş grafikler, çok gerçekçi falan değil de yine de bir korku var bende. Ay şuraya gir, dolaba girmedim. Ben böyle oyunlarda her şeyi bir araştırma huyum vardır. Araştıracağım, oraya gireceğim yani. Sokmadı beni adi. Çık çocuğum, çık. Kimsenin nesinin hiçbir de bir fikrim yok, iyi mi? Bu nasıl bir tablo ya? Hop, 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 hop. Bir gerildim ben. Bana bir şey böyle sanki arkamda biri varmış gibi hissediyorum şu anda. Halbuki buradan da görüyorum yandaki kameradan ama işte. Peki ilk odaya gireyim. Kim dedi sana geri çık diye? Bir atraksiyon yok diyorsun. Tuvaletini yapabilirdin. Hani kalktın rüya falan suratına bir su çarp. Yok diyor. Yok diyor sayın seyirciler. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Sürekli basıyorum halbuki hani etkileşimi ama. Açılmıyor mu o pampi? Bir saniye. Çok özür dileyerek. Hani eksik bir şey mi var? Kullan, enter, koş, sol shift. Ha, koşabiliyormuşuz. Ok. Koşu.
Buralarda falan da var ha. Sanarsın ki 10 kilometrelik hız koşusuna katıldın New York'ta. Çok ucuz. Ucuz bunlar. Bunlar hep ucuz korkular. Bak mektup var orada, bir aç oku, bir merak et. Neymiş ne değilmiş. Sıfır ya. Tiplere bak Allah aşkına. Tamam, bu baba, bu anne, bu çocuk. Yani biziz, bu benziyor zaten. Bu da kız kardeşimiz. Oh shit. Kız kardeş draması olacak. Sanitarium'a döneceğiz. Gir kapıdan. Gir kapıdan. Korkuyorum ama yine de sen gir. O da mı düşecek? O ne lan? 70'lerden kalma disco disco. Bir dakika, 70'ler 80'ler galiba disco. Bu da amca herhalde. Ben kilitli iki tane sandık var şimdiye kadar arkadaşlar. Baltalı adam. Bu nasıl bir tablo anlayışı? Baltalı bir adam var. Önünde küçücük kız var. Ne iş? Oo. Latince arkadaşlar bu. Bunu oturup size çevirmek isterdim ama <laughs> Deus Deus meus respice in me quare me derelit. Onu aslında oturup çevirseydim çok güzel şeyler yapabildik ama yarım saatimi ona hiç harcayasım yok. Şaka mı o tablo gerçekten ürkütücü yani. Bu evdeki tablolar genel olarak bu ne anlasınız? <laughs> Yani şimdi bir dakika, ben yatağıma geri mi geldim? <gasps> Fuck. Amca orada biri var. Galiba renkli şeylere dokunabiliyorum sadece. Da. Gerçekten. Ben yavaş mı gitsem, ne yapsam ya? Bu ne böyle? Yani hiç bitmeyen kabus. <laughs> Dibim çıktı. <laughs> Dibim çıktı. Hiç bitmeyen kabuslar herhalde sürekli aynı evin içinde PT gibi böyle dolanacağız. Bak bir daha koşmam diyeceğim, koşacağım yine yani. Çizimler şu an yeter artık, anlıyor musunuz? Yeter. Çizimler güzel bu arada. Yani hani böyle Peki. The fuck? Yani öyle çok görmeye, oyunlarda çok görmeye alışık olmadığımız tarzda çizim üzerine gitmiş. O evden çıktık ha. Şunu çıkarsam mı acaba ya? Çok tırsıyorum. Gerçi tırsmak iyi herhalde, bilmiyorum. Aa, gecenin bir yarısı bağırsam beni buradan atarlar. Atarlar. O da koşmuyor. Koş diyorum ama yok. Aa. Merdivende inerken herhalde düşmek istemedi. Ben niye dışarı çıktım pijamayla, ayağım çıpıldak. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Maratona katılmadık henüz. Niye bu kadar kastın ki? Alexander Bruce. Dokunamıyorum buna. Ya mezarlık olmak zorunda mıydı ha? Mezarlık olmak zorunda mıydı? Kevin Clark, Carl Spang, Mokka White, <laughs> Mokka White Mocha. <laughs> Ya ölüyle dalga falan geçiyorum ya. İyice kafayı sıyırdım. Bu kim? Oh shit. Ok. Küçük kız. Sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Bugüne kadar edindiğim Japon filmleri üzerine konuşacak olursak, özellikle uzun saçlı ve siyah saçlı ve küçük kız kardeşlerden hiçbir zaman haz etmem. Ve hiçbir zaman onlara güvenmem. Bunların içinde sen de varsın. Bu sesler nereden geliyor? Aslında şu anda korktuğum için sizi oyalamaya <laughs> çalışıyorum. Şaka maka ben o kıza güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Burada kimseye güvenemem. Kızı takip edeyim bari. Çünkü malım. Niye kızı takip etmeyeyim? Yani kız kardeşim sonuçta, değil mi? Yani evimde bir sürü kuru kafa, işte abuk subuk et falan. Böyle hiç tanımadığım amcamın tabloları. Bir cinayet tablosu var arkada mesela. Birini asmışlar. Yani nasıl bir... Böyle arkada haçlar var galiba. Bir ters haç var, bir düz haç. Allah'ım egzorsiste bağlamayalım ne olursunuz ya. Kızdaki memnuniyetsizliğe bak. Allah kahretmeye seni. Bak PT oldu. Al işte bak. Bir şey diyeceğim. Burası bizim evimiz böyle değildi demin. Sen demiyor musun ki ya kız kardeşim biraz afarladı sanırsam. Yani biz kendi evimizde değiliz.
Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Ağlamak istiyorum. Peki şuradan gideyim. Bir şey diyeceğim, kız kardeşime ne oldu? Aba! 3 tane diş. Wow. Ben gidelim tekrar. Galiba yanlış bir yere girdim. Ya evet, aynı yerdeyiz. Şuna hala dokunamıyorum. Sakin. Sakin. Ah Allah. Yine buraya geldim. Bir saniye, ben o ilk yerden gireyim. Koşmuyorsun bile. Böyle. Ya Rabbim. Kim bana uyan diyor? Uyanmayacağım. Bu kim? Bu dallama kim? Karanlık bir ortam var falan. Biri bana uyan diye fısıldıyor şu anda, hissediyorum. Oradan bir daha girmeyeceğim yalnız, onu geçti. Yemin ediyorum senin <laughs> sesin beni daha çok geriyor. Yani biliyorum ki iki koşmada bu yaratıklar beni yiyecek. Kim kapamış burayı be? Böcek falan mı var içeride? Salgın mı var? Oo, genişledi. Hindi falan. Hı? Yine aynı fotoğraf. Portre ya da. Kurşun askerler. Okay. Pardon dayı, rahatsız mı ettim? Özür dilerim. İş ortasına girmek istememiştim. Amacım bu değildi. Gerçekten. Bir şey... <laughs> Bir de arkama baka baka gidiyorum. Allah sizi kahretsin. Bu ne? Şu dünyada nefret ettiğim bir şey varsa o da şu minik lanet bebeklerdir. Hiç size bulaşmadan yavaşça çıkıyorum odadan. Hiç. Hiç bulaşmam. Tekrar Japon teorime gelecek olursam. O nasıl bir saat lan? Nasıl bir psikolojiyle aldınız? Oh shit. Oh shit. Koşarak hani böyle gece karanlıkta tuvalete gitmeniz gerekir. Tuvalete gidersiniz, arkanızdan böyle biri koşuyormuş gibi. Ben şu an ensemde bir şey hissediyorum böyle.
Ben şöyle mi takılsam, ne yapsam? Çünkü eğer biliyorsunuz ki böyle bir şey yaptığınız zaman eğer şapkanızı takarsanız o balta oradan geçmez. Çünkü mesela korktuğunuz zaman gece uyurken pikeyi üzerinize örttüğünüzde sanki baltalı katil sizi dövemeyecekmiş gibi falan hissedersiniz ya. İşte aynen o durumdayım şu anda. Şunu okuyamıyor muyum ya? İki tane mektup vardı orada. Burada bir para babası var. Birinin dikiş makinesi. Annemizin muhtemelen. Arkada bir akbaba, bir tane böyle bir tane adam. Huh. Yine bu amca. Bu amcanın demin başka bir fotoğrafı yok muydu ya? Ya da bilmiyorum artık. Şuradan geçeyim bari. Bir an oyun bozuldu sandım ha. Gidemiyorum bir saniye. Koşayım. Ne olacak hiçbir fikrim yok çünkü nereye gidiyorum Allah'ım. Oh shit. Yukarı da çıkamıyorum işin kötü tarafı. Şuradan geçemiyor muyum? Aa! Tüylerim diken diken oldu. Arkadaşım. Hı. Geri gidiyorum ben o zaman. Yani şurada bir şey var ama ileri götürmüyor. Orada kırmızı bir şeyler de yazıyor ama hayırlısı. Arkamda biri mi var? <laughs> Kameradan sürüyor. Bak mesela şurada bir şey var. Yo bir şeyse. Ha? Buradan mı girmiştim ben zaten? Aynı odaya çıktım galiba demin. Burada bir şey mi var? Ben kıllandım bu odadan ya. Şurada kırmızı falan bir şeyler var. Ne yazıyor ben mi göremiyorum? Yok bilmiyorum ya. Direkt bilmiyorum yani. Buradan geldim ben. Çünkü bu oyun böyle gidiyor zaten. Yine aynı odaya çıktım. Peki böyle yapayım. Buradan gideyim. Burası o şeyli oda. Tamam buraya da girdim. Allah Allah. Tamam diğer tarafa gideyim madem. Çıkış yeriymiş orası. Senin bu koşma triplerin beni benden aldı. Bu arada korkudan birini atmışım. Şuradan gireyim. En iyisi. Oo. Keşke bu odayı hiç bulmasaydım.
Mum aldık arkadaşlar, mum. Ha diyorsun. Yalnız ben mum almak istememiştim ya. Karanlık odalara çünkü hiç giresim yok. İnanır mısın? Aa shit. Shit. Wow. My God. Why have you forsaken me? Allah'ım. Beni neden terk ettin diyor. Dokunayım mı kendime? Bye. Bye bye. Başka yerler var mıydı? Oo. Çok güzel oldu. Ben biliyordum <laughs> başıma gelecektir. Onu çarpacağım. Ah. <laughs> Ödüm koptu. Bir şeyler fısıldıyor ama. Lanet karı. Yani çok özür diliyorum. Amacım küfretmek değil. Ya küfür de etmedim ama bazen böyle korkarken ağzımdan çıkıveriyor. Ben de insanım, robot değilim. Lütfen bunu göz önünde bulunduralım. Aynı şeyleri sürekli yiyip duruyorum ya. Ben bir de böyle şeyi seviyorum. Yani hani bazı oyunlar vardır böyle sizi atmosferiyle korkutur. Hani bir şey yapmasına gerek yoktur oyunun. Atmosferi sizi korkutur. Silent Hill gibi. O tarz oyunları seviyorum. Bu da mesela yani sizi sürekli kovalayan bir şey yok şu ana kadar tabii. Ama yine de atmosferi böyle geriyor insanı. Ben şuradan bir daha gideyim de. Ne olur ne olmaz. Başka böyle bir oda var mıydı acaba? Burası vardı. Buraya girdik zaten. Zaten oradan geldim diye hatırlıyorum. Şöyle gideyim. Ha buraya gireyim ya. Oh yeah. Arkada şey var. Timmy var galiba South Park'taki. Timmy. Şşş. Balta. Aa.
Neden? Neden? Aa! Nefret ediyorum senden. Aa, damarlarım çekildi. Benim seks... Tövbe. Sevimli bir kız kardeşim vardı. Ne oldu ona? Ben balta almak istememiştim. Bak demin ben size ne dedim? Atmosfer dedim. Kovalamam gereken bir şey yok dedim. Hiç dünya umurunuzda değil ya. Vallahi değil. Bir zincir sesi duyuyorum. Bir zincir sesi geliyor ama. Bunu ben sallayabiliyor muyum? Vurabiliyor muyum bununla? Bak bu çok önemli bir ayrıntı yani. Şimdi biri gelirse ölmek istemiyorum çünkü. Buradan geliyor ses. Bu tarafta. Size bu tarafta oluyor galiba. Aa, bilmiyorum, bu tarafta. Ben ilerledikçe ilerliyor. Ben koşayım o zaman. Burası da bitmek bilmedi. Ha, olur. Enter'dı galiba. Evet. Nasıl tırsak? Nasıl tırsak? Bu ne? No! Holy shit. Peki. Bana bu bölümlük bu kadar <laughs> yetti. Tırstım, anlıyor musunuz? Tırstım. Ah. O zaman bir sonraki bölümde görüşelim arkadaşlar. Bir sonraki Neverending Nightmares bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.